Arkadaşlar ben Muhammed, bugün sizinle Minecraft e, şey Skywars oynuyoruz arkadaşlar.
Şu an alakalı. Oraya bir
İşte Skyblock öyle şey işte.
Bolum bence de. Yani bana çok kalabalık geldi. Hani ben böyle fazla farklı rengi dediğim gibi sevmediğim için ama renk hani renk tonunu beğendim ama çok fazla kalabalık geldi.
Arkadaşlar bir bölüm yapalım. Şöyle.
Ee, öncelikle sizin e, ünitenizle şu an aynı olduğunu sanmıyorum.
Çok zor.
Sizinki yok e, şöyle söyleyeyim, hepsi farklı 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 şeylerdi.
Bir de ben de zaten kasıyor. Bak var. Ah!
Ondan dolayı gerçekten kalabalıktı ve benim ünitem zaten geniş.
Bak var bende de arkadaşlar. Çok pis.
E, bunu bir şekilde doldurmam lazım. Onun içine böyle boş halinde.
Kasıyor.
Çünkü bakın her yeri raf hatırlıyorsunuz.
Şeyim.
Yani ünitenin her yeri raf.
Arkadaşlar bu benim ilk şeyim.
Bu sefer ne oluyor? Zaten raflar size ünite belirli Ama benim o şekilde değil.
İlk Minecraft videom. Beni zaten korkusuz oyuncuda da göreceksiniz.
Bu rafları ben üzerine obje koymak için yaptım. Zaten boş durursa eminim dersiniz ki niye boş durma, niye yaptın?
Benimki de korkulu oyuncu. O da korkusuz oyuncu zaten. Toprağı da tanıyorsunuz.
O raflar da Onlar hani ben obje koymak için değil. O zaten televizyonu kurgulamak için.
Toprağa abone olmuşsunuz.
Ee, o ben o modeli de sevdiğim için söylüyorum.
Bana olmamışsınız. Ee.
Ondan dolayı ben Sizde de çünkü çok farklı ürünler var.
Arkadaşlar.
Çiçekleri var, mum var.
O yüzden size çok küstüm.
Hani o şey objeler farklı, oradaki duvarda farklı, burada Aksesuar çerçevesidir yani.
Abone olun bana. Zaten hastayım biraz bugün.
Tamam. Ee, Onun dışında bir sürü şey var.
Garip olmuşum.
Hani obje var. Sizde de çok farklı.
Ah be.
Bir tane mesela bende de kuş vardı.
Konuşurken gittim.
Sizde de kuş vardı.
Hemen bir bölüme girelim.
Bende mum vardı, sizde de mum var. Bakıyorum. Bende çanta vardı, sizde de çanta vardı.
Arkadaşlar.
Farklı bir obje vardı.
Allahu Ekber.
Bende de farklı bir obje var. Yani aslında baktığımızda e, hiçbir şey beğenmedim.
Looking for players.
Hani sizin evinizde böyle bir şey olmasına rağmen bana böyle bir yorum yapmanız bana çok Ee, ben de şu an sizin ünitenizle bunu kıyasladığınızda çok şaşırdım.
Ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lag var.
Kıyaslamadım. Ünite aynı şey. Objelerden Objelerde, ünitede aynı şey kıyasladığınızda çok şaşırdım. Aynı şey olduğunu düşünmüyorum. Şu an haksızlık yapılıyor bence. Bu kadar da birlik e, aynı e, kıyaslanacak ünite olduğunu düşünmüyorum. Ben farkındaysanız üniteleri kıyaslamadım. Ay obje konusunda da ben ama bak ben şunu anlatamıyorum size.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sizin ünitenizde obje konulacak. Hayır bak tabii ki farklı olduğunu e, şey yapmadım. E, şey yapmadım.
Yeah.
Fazla geldi. Yine ben konuşayım.
Ara.
E, Sizin ünitenizin dediğim gibi e, zaten içine e, obje konulacak bir ünite olmadığını ben size söyledim ve herkes bana katıldı. Ama bu ünitenin ben kesinlikle obje konularak e, canlandırılması gerekli bir ünite olduğunu düşünüyorum.
Bana.
Saygı duyuyorum. Çünkü arkasında çiçek de var. Hani o da zaten bir Saygı duyuyorum.
Ne alayım?
Şey olunca
Kader Hanım, sizi dinleyelim.
Ben e, çok böyle yorum yapmayacağım.
Koy.
Başka şeyler söylemek istiyorum ilk etapta. E, hepimiz birden ilk etapta en e, aramızda yeni olan zaten Ezgi Hanım. Ondan Özel bir özellik değildi. Yine Hatice Hanım bir özellik değildi. Sizler iki buçuk yıllık evlisiniz.
Allah gitti.
Ee, ilk gördüğüm şey özellikle üçünüz arasında daha bizim evlerimize gelemediği için senin evinde böyleydi, benim evimde böyleydi.
Oh yeah.
Ancak şöyle bir şey var. Ee, biz üçümüz ne yazık ki hazır şeylere konduk. Bu bir gerçek. Gittik mobilyadan aldık, evimize koyduk. Çünkü daha belki evimize oturamadık bile doğru düzgün. Çünkü çalışan insanlarız. Size geldiğimde siz iki buçuk yıllık evlisiniz. Yani eşyalar değiştirilmiş olabilir, yenilenmiş olabilir, bir şey olabilir. Ee, benim burada gördüğüm eve de daha önce eşya alınmış. O eşyaları atıp bir ton paralar verilip tekrar yeni eşyalar alınabilirdi.
Arkadaşlar hasta olduğum için çok konuşamıyorum.
Ancak hanımefendi evindeki eşyayı kullanıp ondan yeni bir şey yaratıyor.
Grip olmuş bayağı bir ya.
Burada bir zaten, evet, burada, burada zaten bir e, üretim var.
Aşağıda birisi var mı? Olsun.
Biz ne yazık ki toplum olarak sadece tüketim meraklısı olduk artık.
Arkadaşlar burada seyirci de var.
Şeyi biz üretmiyoruz, her şeyi tüketiyoruz. Burada bir üretim olduğu için ben bu noktada kendisini kutluyorum.
Mesela
Ha evet, e, bizim burada zaten diyorum uyumlu mu olmamış mı, işte hangi renkler nerede olur ona bakıyoruz.
üstten yol yapacağım.
Ama ilk etapta ortada olan bir şeyi bence bu kadar çok didikleyip daha berbat bir hale getirmenin bir mantığı yok. Sizin şeye gelirsem, televizyon ünitesine gelirsem siz iki buçuk yıldır o evde oturuyorsunuz. İki buçuk yıldır o T V ünitesi aynı şekilde. Kablolarda herhangi bir toparlanma olmamış. Buraya geliyoruz.
O benim tercihim yani. Bu benim şeyim yani buna.
İşte zaten ama ama zaten
Benim görüşüm. Ben kendimden tercih bir şey. Herkes kendi görüşüne göre yorum yapsın.
Arkadaşlar buralardan şey izliyor.
ben şu an kendi görüşümü zaten yapıyorum ve amacımız zaten birbirimizin kendi görüşleri ve yarattığı evleri yorumlamak değil mi? Yarışmanın da amacı o değil mi arkadaşlar? E tamam. Sen şimdi nasıl?
Ben bir şey söyleyebilir miyim müsaade?
Gelin evi izliyor.
Ee, ben şunu görüyorum. Sadece hani birkaç gündür yapılan eleştirilerin kısasa kısasa dönüyor bu iş.
Gelin evi.
Ee, ben bence bu şekilde değil de gerçekten hakkını vererek e, bazı şeylerin yorumunu istiyorum.
Gelin evi. Ah, bolum ya.
E, gerçekten e, bu şekilde yapmayın. E, herkes e, <laughs> yani aynı şekilde yaşayacak. Ben de mesela ertesi gün o senin yaptığı yoruma karşılık onun evini o şekilde eleştirirsem bu haksızlık.
Ya doğru. Gittim ya. Gittim.
Yani bana yapılan, pardon kısım bölmeyin.
Karşılık değil.
Bana yapılan bir haksızlık olarak görüyorum.
Buna girelim o zaman arkadaşlar.
E, gerçekten de karışık, oymuş, buymuş, şuymuş değil.
Bu da biraz kötü oldu.
E, bana şu Allah yani toparlasanız kaç kişi böyle bir dönüşüm yapabilir?
Ondan kafa topu da çekeceğim.
E, ya da kaç kişinin aklına gelip bu şekilde yapabilir? E, tabii ki eksiklikler olabilir.
Arkadaşlar.
Kimse dört dörtlük değil. Biz hiçbir şeyi dört dörtlük zaten yapmıyoruz.
Ben size eksik demedim.
Tabii ki o şey e, olabilir ama kalkıp da eviniz çok böyle oldu, beğenmedim, oydu.
Aa, seyirci yaptı beni. Oley!
Beğenmemek bu benim en doğal hakkım.
Seyirciyim.
Beğenmeyebilirsin ama şunu denmez. Şu şöyle oldu, benim evime bunu dedin, senin evin böyle. Yok da şunu dedin böyle, bu böyle.
Bu da benim en doğal hakkım.
Sen şu an kıyaslayarak gittiğin için benim e, ben savunma yapma şu an en doğal hakkım.
Bu benim en doğal hakkım. Ben kıyaslamıyorum. Ben gerçek olan şeyleri anlatıyorum.
E, ben şu an eleştirileri e, tek sana olarak konuşmuyorum, genel olarak söylüyorum, haksız buluyorum. Gerçekten biraz kalbinize şöyle koyup
Sözünü düşünce.
Şimdi adamı trolleyeceğim dedim.
o şekilde eleştirinizi yapmanızı istiyorum. Sözünüzü kesmek istiyorum. Madem öyle dediniz, öyle
Selamünaleyküm kardeş.
diyorum. Ve ben sade ev seviyorum ve sizin eviniz bana çok
Kalabalık geldi, çok fazla renk şeye geldi. O yüzden beğendim. Fikrim bu.
Selam.
Artık girmeye gerek yok. Bence temiz şeyden kahverenginden bahsediyorum. Ee, ben de istiyorum.
Oha, adam düştü lan yere.
İlk etapta girdiğimde, direkt kapıdan içeri girdiğimde duvar kağıdı gözümüze çarptığı için, mavi olduğu için bir ferahlık gelmişti.
Şılap diye.
Ama daha sonrasında diğer objeler olduğu için evet, orada bir kalabalıklık var. O kalabalık neden kaynaklanıyor? Çünkü beyaz var, e, sarı var, kahverengi çizgiler var, mavide parlaklıklar var, gözleri hakim.
Trole getirdim. Troll. Arkadaşlar hemen çıkalım.
Aynı zamanda kahverengi serçeler var, beyazlar var.
Evet, portala çık girerek
Onlar birazcık evet göz yoruyor. Onun dışında baktığımda perdelere geliyorum.
bir şey yapalım.
Perdelerde de herhalde şurada kahverengi var.
Bu video biraz az sürecek arkadaşlar.
Evet, doğru. Kahverengi hem e, kahverengi var, hem krem var, hem simli, hareketli. Fona baktığımız zaman da fonun tonu çok koyu e, ve biraz daha hareketli bir kumaş.
Ah. Tamam arkadaşlar, neyse bu kadar.
Şu kumaştan anlamıyorum. Özellikle kumaşlar yalan tabii ki oluyor ama gerçekten baktığımız zaman o da simli olduğu için, o da biraz parlak olduğu için birbirinin gözünü.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ama ben baktığımda